Dalga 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 dalgalanıyor. Akşamı görenler anam sevdalanıyor.
Gel gençler bana.
Acaba arkadaşlar da bizim gibi de gurbet gezen var mıdır? Vay Omar dayının katırı, neyi sarsan götürür. Omar dayının katırı, neyi sarsan götürür. Ne ağır laflar duydum ben senin güzel ötürü. Ne ağır laflar duydum ben senin güzel ötürü. Oldu güzel oldu mu, akrepimi Bize kötü diyenler Allah'ından. Evet sevgili izleyicilerimiz, Avusturya Burdurlar Birliği, kısa adı ABB olan Burdurlar Derneğimizdeyiz. Avusturya Burdurlar Birliği Derneğimizin birinci Yaren Gecesi'ni bugün derneğimiz lokalinde düzenledik. Katılım bir hayli fazlaydı. Sayın Başkanım, muhteşem bir Yaren Gecesi bizim Burdur'umuzun Teke yöresinin kültürüdür bu. Memleketimizde yapılır. Her ilçemizde, yöremizde. Burada da biz ilkini yapmış olduk.
Evet, Avusturya Burdurlar Birliği olarak hedefimiz, gayemiz, amacımız insan merkezli çalışmak demiştik. İşte bugün de Yaren Gecesi olarak ilk adımımızı attık Ahmetciğim. Bugün bizim yörenin söylediğin gibi müziğini, enstrümanlarını gençlere tanıştırdık. Bizim yörenin oyunlarını da oynadılar. İlk adım attık ama bu böyle kalmayacak. Her ay inşallah bir defa bu Yaren Gecesi'ni yaygınlaştıracağız, gelenek haline getireceğiz. Gençlerimizin müzik ziyafetini devam ettireceğiz.
İnşallah. Sevgili izleyicilerimiz, burada muhteşem bir Yaren Gecesi yaptık. Teke yöresinin o güzel türkülerini seslendirdik, oyunlarını oynadık. İşte bizim sipsimiz, curamız, sazımız çalındı. Normalde bizim yöremizde çiğ köfte yok ama çiğ köfteyi bile yaptık yani.
Evet, bugün tabii müziğin yanında çiğ köftemizi yaptık. Onun yanında böreklerimiz var. Bizim yörenin yemeklerini de gençlerimizi tanıştırdık. İnşallah elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar kültürümüzü gençlerimize aktarmaya çalışacağız. Ki burada Ahmet Serttaş ve ekibine teşekkür ediyoruz. Dirmil, Sipsi ve ekibine teşekkür ediyoruz. İnşallah bugün katılım çok çok iyiydi fakat biz yeterli görmüyoruz. Daha da kalabalık olacak. Bu mütevazi ortamdan daha büyük yerlere inşallah taşınacağız diye düşünüyorum.
Kermes de Sayın Başkanım. Kermesimiz var 16 Haziran'da.
Evet, 16 Haziran Hayal Düğün Sarayı'nda inşallah saat 10'da başlayacak ve akşam konserle perçinleşecek bir bahar kermesimiz olacak. Ben burada sizin aracılığınız ile bütün Burdurlara seslenmek, duyurmak istiyorum. İnşallah bütün Burdurlar potansiyelini harekete geçirmek istiyoruz.
Bizler sevgili izleyicilerimiz burada Avusturya Burdurlar Derneği'ni kurarken Burdurları bir bütün olarak düşündük. Gölhisar'ı, Dirmil'i, Çavdır'ı, Yusufçası, Karamanlısı, Tefennisi, Yeşilovası, Bucağı, Ağlasun'u. Kısacası Burdur'u bir bütün olarak düşündük. Avusturya Burdurlar Birliği kurduk derneğimizin ismini. Burada tüm Burdurlu hemşerilerimizi derneğin çatısı altında toplanmayı bekliyoruz, davet ediyoruz.
Aynen Ahmet kardeşim söylediğiniz gibi özellikle ismini Burdurlar Birliği koyduk. Biz birleştirici olalım dedik. Eskiden yaşanmış bazı nahoş olayları bertaraf edelim. Kin gütmeyelim, kindar olmayalım. Lütfen yeni bir sayfa açalım. Gelelim, gelin Burdurlar Birliği çatısı altında buluşalım diyoruz. Ondan dolayı sizin aracınızı tekrar söylüyorum. Avusturya Burdurlar Birliği kermesini herkese davet ediyoruz.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, başkanımın dediği gibi 16 Haziran Pazar günü saat 10'da başlayacak kermesimiz 23. Viyana Hayal Düğün Salonu'nda. Kermesimizin sonunda da muhteşem bir konserimiz var. Dirmil Davul Zurna ekibi, Sipsi ekibi, Osman Caner yönetiminde folklor ekibi, yine Türkiye'den sanatçı arkadaşımız Ümran Özdemir, Ahmet Serttaş, ben de orada olacağım. Komple ekibimizle birlikte muhteşem bir konser vereceğiz. Tabii öncesinde kermesimiz var. Bizim Burdur'umuzun güzel yemekleri, saç kavurması ve birbirinden güzel alışveriş standlarının yanı sıra A'dan Z'ye bir kermeste ne arıyorsanız hepsi bulunacak. Saat 10'da başlayacak. 23. Viyana Hayal Düğün Salonu'nda tüm Burdurluları biraz önce de söyledik sevgili izleyicilerimiz. Sadece Gölhisarlar değil. Dirmili, Çavdırı, Yusufçası, Gölhisarı, Bucak, Karamanlı, Tefenni, Ağlasun, kısacası Yeşilova, Burdur'un bütün ilçelerinden bizleri izleyen bütün izleyicilerimizi 16 Haziran Pazar günü 23. Viyana Hayal Düğün Salonu'nda kermesimize bekliyoruz. Başkanım, son sözlerimiz neler olur?
Evet, Burdur'un güzel insanlarına, Türkiye'nin güzel insanlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 16 Haziran 2013 tarihinde tertipleyeceğimiz kermesimize herkese davet ediyorum.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya Burdurlar Birliği 1. Yaren Gecesi'ne seslendik sizlere. Başkanıma teşekkür ediyorum. Tüm yönetimdeki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz devam ediyoruz.